Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar sizlerle beraberiz. Konumuza geçmeden önce arkadaşlar, halen kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve tabii ki videolarımız sizler için yararlı ise beğenmeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Böylelikle bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. En azından biz de bu kadar emeğimizin karşılığı olarak sizlerden bunları bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda muhabbet kuşlarımızda yumurtaların boş çıkma sebeplerinden bahsedeceğiz. Dilimiz döndükçe yaşadıklarımız, tecrübe ettiklerimizden yola çıkarak arkadaşlar bir şeyler aktarmaya çalışacağız sizlere. Ben bu konu hakkında sizlere bilgiler sunarken de mama günüm bugün. Mamamı da hazırlayacağım bu arada ve aynı zamanda da konuşmamıza devam edeceğiz sevgili dostlar. Şöyle biraz mamamızı karıştıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi yumurtaların boş çıkma sebeplerinden bahsetmek gerekirse arkadaşlar, şöyle aklıma geldikçe gelen sebeplerden sizlere bahsedeyim. Üretimhanedeki arkadaşlar ısınma problemi önemli bir problem. Özellikle kış aylarında yazın pek sorun olmayabilir. Fakat kış geldiğinde bildiğiniz gibi üretimhanemizde ısınma problemleriyle karşılaşabiliyoruz. Ve bu ısınma problemleri de nasıl oluyor arkadaşlar? Değişken bir ısı söz konusu olduğunda, dereceler farklılık gösterdiğinde sevgili dostlar, bu kuşlarımızın yumurtasının boş çıkma sebeplerini doğurabiliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden üretimhanemizdeki ısı dengesine önem göstermenizi arkadaşlar tavsiye ediyorum sizlere. Tabii ki bunun yanı sıra diğer bir husus arkadaşlar, kuşlarımızı ürettiğimiz üretimhanemizdeki veya siz nerede bakıyorsanız sevgili arkadaşlar, buradaki ışık durumu arkadaşlar. Çoğu üretimhanede benim de kullandığım gibi otomatik şekilde yanıp sönen bir otomatik prize bağlı olan ışıklarımız mevcut. Bu ışıklarımız arkadaşlar belli bir saatte yanıyor, belli bir saatte sönüyor. Bildiğiniz gibi çoğu yerde böyledir.
Tabii ki buradaki eksikliklerden bir tanesi arkadaşlar gece lambasıdır. Dişi kuşumuz yem yemek için yuvasından çıktığı süre zarfı içerisinde tekrardan yuvaya dönmek istediğinde birden ışıklar kapandığında yuvayı bulamayacak. Bulamadığı için de sevgili arkadaşlar, bulamadığı için de sabaha kadar yumurtaların üstüne yatamayacak. Yumurtalar soğuyacak ve böyle bir durumda da tabii ki yumurtaların bozuk çıkmasına, boş çıkmasına neden olacak arkadaşlar. Bir diğer husus tünekler sevgili arkadaşlar. Tüneklerimiz sabit değil ise ve arkadaşlar sabit olmayan tünekte çiftleşme esnasında sallanma durumunda kuşumuz istediği gibi çiftleşmeyi gerçekleştiremeyecek ve bu gerçekleştiremediği için de sevgili arkadaşlar ne olacak? Gerekli spermi dişiye ulaştıramayacağı için gene yumurtaların boş çıkma ihtimali maalesef ki doğacak. Bu yüzden arkadaşlar tüneklerinizi sabit olmasına, oynamamasına, sallanmamasına sevgili arkadaşlar dikkat etmeniz gerekiyor. Bir diğer maddemizde dediğim gibi arkadaşlar tüneklerimiz, buna da dikkat etmenizi sizlere öneriyorum sevgili arkadaşlar. Bir başka mevzu erkek kuşun kısır olması sevgili dostlar. Erkek kuşumuz kısır ise belli bir zaman sonra mecburen o kuşu değiştirmeniz gerekecek. Dişi kuş yumurta yapıyor. Fakat attığınız öbür erkeğin yanında bu işlemi gerçekleştiremiyor ise tabii ki sorun erkek kuşumuzda. Bazen tabii ki bazen demeyeyim de genelde gene dişi kuşumuzda da aynı sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu da yumurtaların boş çıkma sebeplerinden bazıları sevgili arkadaşlar. Tabii ki dostlar henüz kızgınlaşmamış, ay olarak üretime hazır olmayan ve o potansiyeli sağlamayan kuşlarımızda da yumurtaların boş çıkma olasılığı maalesef ki mevcut. Dişi kuşumuz kızgınlık yumurtası atıyor. Fakat erkek çiftleşmediği için bildiğiniz gibi bu gibi durumlarda da arkadaşlar kuşlarımız tecrübesiz, yaşları genç, 3-4 aylık kuşları çiftleştirdiğiniz takdirde gene yumurtaların boş çıkma olasılığı arkadaşlar maalesef ki oluyor.
Bir diğer husus sevgili dostlar, bu arada pancarı niçin daha karıştırmadın diyen varsa yavrulu takımlarımda pancar kullanmıyorum arkadaşlar. Pancar ve havuç kullanmıyorum. Bugün zaten menümde havuç da yok. Evet, bir diğer konumuz da arkadaşlar tüyde olan kuşlar. Bildiğiniz gibi tüy zamanı zaten başlı başına zorlu bir süreç. Baştan sona kadar arkadaşlar. Mümkünse tüy zamanı kuşlarınızı eşe atmayın. Tabii ki bir de gözle görülemeyen ara tüylerimiz var. Bu ara tüylerde de arkadaşlar aynı şekilde kuşlarımızı eşe atmıyoruz. Çünkü tüy zamanında eşe atıldığı takdirde üretimde sıkıntılar çıkabiliyor sevgili arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar söylemem gerekirse aklıma geldikçe söylüyorum sevgili dostlar. Bir diğer mevzumuz arkadaşlar tabii ki beslenme. Beslenme de arkadaşlar bildiğiniz gibi kuşlarımıza biz mama veriyoruz, vitamin veriyoruz, mineral takviyeleri yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunların bu takviyelerin eksikliklerinde de sevgili dostlar tabii ki ne oluyor? Kuşlarımızda boş yumurta çıkma ihtimali maalesef ki meydana geliyor arkadaşlar. Kuşlarımız üreme için neye ihtiyaç duyuyorlar en çok? E vitamini, selenyum yani kızıştırıcı olarak tabir ettiğimiz ürünlere ihtiyaç duyarlar. Bunları vermediğiniz takdirde hem kuşların kızgınlaşması arkadaşlar hem de üremede sıkıntılar çıkartabilir. Bu yüzden E vitamini ve selenyum takviyelerini kuşlarımızı eşe atmadan yapmayı ihmal etmiyoruz. Bunu da bildiğiniz gibi bununla alakalı birçok ürün mevcut. Birçok doğal ürün de var, ilaç da var arkadaşlar. Ben Taulenfit E50 kullanıyorum bu arada. Sizler de isterseniz kullanabilirsiniz. Tabii ki başka ilaçlar da var. E vitamini ve selenyumu da eksik etmiyoruz arkadaşlar. Şöyle mamamızı da bu arada şöyle karıştırmaya devam edelim. Evet, tabii ki yanı sıra arkadaşlar dış parazit uygulamamızı da eşe atacağımız kuşlarımıza yapmamız gerekiyor. Çünkü dış parazitler dişi kuşumuzu çok rahatsız edeceğinden devamlı yumurtaların üstünden kalkmasına neden olacak. Ve böyle olunca da tabii ki yumurtalarımız ne olacak arkadaşlar? Yumurtalarımız maalesef ki soğuyacak. Soğuyan yumurtalar da haliyle arkadaşlar bozulacak ve bu da yumurtaların boş çıkmasına neden olacak hususlardan bir tanesi sevgili dostlar. Bu yüzden kuşlarımızda gerekli iç ve dış parazit uygulamalarını yapmanızı size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Böylelikle daha sağlıklı bir şekilde üretiminize devam edebilirsiniz. Bir diğer maddemiz sevgili arkadaşlar, umarım sesim iyi geliyordur. Bir diğer maddemiz de tabii ki nedir? Yağlanmış kuşlarımızdır arkadaşlar. Bu yüzden dengeli beslenme diyoruz. Çok yağlı olan kuşlarımızda maalesef ki çiftleşme olayı biraz zor oluyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi yağlanma durumuna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu an benim aklıma gelen başka bir şey var mı diye sevgili dostlar düşünüyorum. Şöyle mamamızı karıştırırken. Evet arkadaşlar, şu an aklıma gelen bunlar. Ama eğer ki gene aklıma gelen bir şey olursa videodan sonra illaki videonun altına arkadaşlar yazarım. Mamamız da gayet güzel bir kıvam aldı. Evet arkadaşlar, mamamızı verdikten sonra bir de kuşlarımızı çekeriz. Ondan sonra da videomuzu tamamlamış oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mamalarımızı da hazırladık. Ben şimdi mamalarımı ufak ufak şöyle dağıtmaya başlıyorum. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Şöyle mamalarımızı hemen dağıtayım. Ondan sonra da bir mama videosunu da sizlere en azından dağıtmışken gösterelim arkadaşlar. Şöyle ufak ufak mamalarımızı koyalım. Evet, bu işi sevmeniz şart arkadaşlar. Sevmediğiniz takdirde zaten uğraşmanız da zor olur. Eğer kuşları seviyorsanız bu hobiyi edinin arkadaşlar. Sevmiyorsanız da hiç bulaşmayın. Çünkü bir anlık heves uğruna yapılan bütün işler sonucunda hüsran yaratabilir. O yüzden arkadaşlar yapacaksanız bu işe dediğim gibi sevmeniz gerekiyor. Evet, şöyle mamalarımızı kuşlarımıza vermeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Dediğim gibi videoları beğenmeyi unutmayın. Sizler için eğer yararlıysa arkadaşlar, sizden tek ricamız bu. Hemen şu tarafa da verelim. Daha sonra da öbür kameraya geçelim arkadaşlar. Şöyle dağıtalım. Şöyle bakıyoruz başka vermediğimiz var mı diye. Evet, şuraya da bir tane verelim. Evet arkadaşlar, şimdi öbür kameraya geçeceğim. Ne oldu oğlum? Atla bakalım, atla, atla. Evet arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz kameramıza. Evet, mamalarımızı şöyle görmüş olduğunuz gibi verdik. Pek de rahatsız etmeyelim kuşlarımızı. Şöyle. Hemen indiler mamaya doğru. Altta yavrularımız var. Bunlar da birazdan iner. Şu şekilde. Evet, şuraya bir tane mama vereceğiz. Onu unutmuşuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Tüm kuşlarımız mamayı severek yiyorlar. Sürekliliğini getirin arkadaşlar. Kuşlarınız mamaya alışsınlar. Çünkü mama kuşlarımızın gelişimi açısından önemli bir yer teşkil ediyor sevgili dostlar. Evet arkadaşlar. Umarım bu videoyla da sizlere yardımcı olmuşumdur. Gene sormak istedikleriniz olursa videonun altında bana sorularınızı iletebilir. Cevaplarınızı benden alabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğimiz konularda sizlere her türlü yardımcı olmak için zaten buradayız. Artık bunu öğrenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tüm kuşlarınız inşallah sağlıklı bir üreme sezonu geçirirler. Tüm üretici arkadaşlarıma da buradan selamlar olsun. Aynı zamanda tüm muhabbet kuşu sever arkadaşlarımıza. Bir dahaki videoda görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.